Merhaba değerli arkadaşlar. Bir diğer ürün tanıtım ve test videomuzda daha aramıza hoş geldiniz. Bugünkü testimize konu olan silahımız Kral firması tarafından üretilmiş Puncher Armour. Bir değişiklik yaptık. Bu sefer kutu içeriğini koymadık. Çünkü Kral ürünlerinin hemen hemen hepsinde aynı kutu içeriğine sahip olduğu için zaten kutu içeriğini biliyorsunuz. Silahı şöyle isterseniz yakından bir göz atalım. Bullpup dizayna sahip olan bu silah dürbünle beraber toplam ağırlığı 4650 gram. Toplam uzunluğu 79 santim. Üstünde 22 milimetrelik ray var. Bunun üzerine bullpup'larda biliyorsunuz en büyük sıkıntı dürbünle kullanım esnasında fazla yatmanız gerekmesiydi. Bir ayarlı yanaklık ilave edilmiş, bir de dürbün, özür diliyorum, ray yükseltme aparatı ilave edilmiş. Yine içerisinde, kutu içeriğinde hem şarjörleri hem tekli atım aparatı, dolum ucu mevcut. Burada bir farklılık, alt tarafında bir ray sistemi var. 45 derecelik açılı tutamak ilave edilmişti. Biz onu çıkardık. Atışlarda biraz daha sehpadan atacağımız için buraya da ihtiyacımız var bundan dolayı. Şöyle tüpün ucunu gösterebilirseniz efendim. Tüp bu kısımda. Dolum ucu. Buradan dolumunu yapıyorsunuz. Güç ayar düğmesi yine Kral'ın Bullpup ürünlerinde ve diğer ürünlerinde olduğu gibi 5 kademeli güç ayar düğmesi var. Düğme bu kısımda. Göreceğiniz göstergesi de bu kısımda. Kurma kolu geri tarafta. Emniyeti de burada. Alüminyum alaşımlı bir kasa kullanılmış. Daha önce bildiğiniz ahşap model olan Breaker Bullpup modelinden biraz daha farklı, biraz daha modern bir görünüm elde edilmiş. Bakalım atışlarda nasıl neticeler elde edeceğiz. Gelelim grupman testlerimize. Mesafe 25 metre. Birinci olarak JSB Exact Jumbo RS 13,43 grain. Sıfırlamayı 18-13 ile yaptık. O nedenle ufak tefek vuruş noktası değişebilir. Önemli olan grupmanın nasıl olacak onu kontrol edelim. Üst hedefte misin biraderim?
Evet. Arada ölçmediği oldu kurum. Yine ölçmedi.
Epeydir ölçmedi herhalde.
6'ya kadar geldi.
Şu anda bu bitti. Ben bunu sıfırlayayım. Sıradaki pelletimiz yine JSB Exact Jumbo Express 14,35 grain.
Biraderim aşağıdaki hedefi alıyorum.
Ölçüyor.
Bu iki atışımız bitti. Silahı her atış öncesinde tekrar 200 bara dolduruyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Hedef kağıdını yenileyelim. Diğer pelletlerle devam edelim. Sıradaki pelletimize geçiyoruz. JSB Exact Jumbo Diabolo 15,89 grain. Bu sefer aşağıdan başlıyoruz. 15.89'u çok sevmedi gibi.
Yok.
Serpinti yaptı birazcık. Yine de orada topladı. 15.89'da bu şekilde. Şimdi elimizde iki tane 18-13 olunca onları beraber değerlendirelim dedik. Aradan bir atlama yaptık. Barakuda Match'e geçiyoruz. Chrony'yi bir sıfırlayayım.
Ben kamera başından ayrılamıyorum sallanmasın diye. <laughs>
Ayrılma ayrılma. Sen öyle iyi, öyle iyi. 21,14 grain.
Ben de diyeceğim. Yok canım. Sevmiş yani, hiç sevmemiş de değil. İlk iki uçan pellet yüzünden biz sevmedi demiştik ama
Yani aslında hedef ebatı olarak bayağı küçük. Yani buradan kameradan ve şeyden dürbünden büyük görünüyor da aslında öyle değil.
hemen kağıdı değiştiriyorum.
Kağıdı değiştirelim. Ben de hava basayım.
Üst hedefteyiz. 18-13'lere geldik. Önce JSB Exact Jumbo Heavy 18-13. Hepimizin en sık kullandığı pelletlerden bir denesi. Bakalım ne olacak.
Aynı delikten geçtiğini görüyorum kamerada.
Güzel. Bunu azıcık kaçırdım. Bunu ben de gördüm.
Bitti.
Ve biter. Güzel. 18-13'ün diğer pelleti Spot On Pars. Yeni üretilen ilk serilerden. Bakalım bunun performansı nasıl olacak? Chrony sıfırlayalım. Nispeten iyi bence yani.
Gayet güzel bence.
Gayet de güzel.
Daha yeni üretime başlayan bir pellet.
Bence de. Ve bu da biter. Müsaadenle son olarak en ağır bir pelleti denemek isterim. Son pelletimiz JSB JSB Straton Jumbo Monster 25.39 grain. Evet, doğru söylemişim. Bunu denemesem içimde kalacaktı. Evet, namlu çıkış hızı düşük olacak. Düşme yapacak. Normalde bütün silahlarda yapar. Ama ben bakmak istiyorum.
Bak bakalım ne olacak.
Görüyorum valla, pelletin gittiğini görüyorum. <laughs> Oo.
Gittiğini görüyorsun ama aynı yere gidiyor bu arada.
Hadi bu biraz gitti.
Üç aynı yere geldi. <laughs>
Ne diyorsun? Yok, fena değil, hiç fena değil. Ya ya. Aha.
<laughs> O ne ya?
Bu nasıl oldu ya? Evet.
Gayet güzel.
Vallahi bence hoşuma gitti. Ve dahi şimdilik 25 metre testlerimiz biter. En hafifinden en ağırına kadar denemiş olduk. Oldukça da tatmin edici sonuçlar var. 50 metrede hepsini birden deneme şansımız yok. Ama 50 metre grupmanını da bir kontrol edelim.
Evet.
50 metre grupmanı kullanacağımız pellet JSB Exact Jumbo Heavy Diabolo 18,13 grain. 12 atış yapıyorum biraderim.
Yap da korek.
Kabaca bir sıfırlama yapmıştık 50 metreye.
Çok naif ince kişiliyiz ama sıfırlama kabaca oldu, kusura bakmayın. <laughs> Tam ortasına bir adet öpücük kondurdun.
Bullseye.
Bir daha kondurdun. Bir daha kondurdun.
Dış ortam koşulları etkiliyor diye boşuna demiyoruz işte. Bu solda gördüm.
Evet.
Bu arada pelletleri seçmeden koyuyoruz. Yani ezik etekli pellet yine olabilir.
3. Bu da yine solda. Gene ortadasın.
Maşallah. Şu anda rüzgarı duyduk.
Evet.
Aşağıda. Gördüm. Aa, bitmiş. O zaman ben müsaadenle bir 12 daha sıkıyorum.
Tabii ki.
Ondan sonra da sana hedef koyacağım.
Niye?
Evet.
İyi bağlı.
Benim sıfırlamamla nasıl vuracaksın? <laughs>
Güzel bir düşünce. Hala aynı yerden çizgi çekiyorsun. Gene ortadasın.
Güzel.
Oo, ortayı deşeledin resmen.
Çok güzel oldu. Hoşuma gitti. Şimdi elbette uçan pellet veya rüzgarın etkisiyle farklı yönlere dağılan pelletler oldu. Ama genel itibariyle benim hoşuma gitti. Biraderim mesafeyi bir geri alabilir misin?
Evet.
Şöyle bir geri zoomla.
Alıyoruz hemen geri.
Dijitalden çıkıp optiğe giriyor. Optikten çıkıp dijitale giriyor. Mesafe 50 metre.
Herhangi bir yerine nişan alıyor musunuz?
Ortaya. Hı hı. Daire içindeydi. Bullpup'a sehpayla beraber kullanmak da biraz alışmak istiyor. Ha. Sen biraz önceden beri sürekli grupman çalışması yapınca. <laughs> Evet. Sonunda olan yeri gördük. Çok güzel. Bitti. Bir daha.
Devam. <laughs>
Devam. Evet, aynı yerdesin. Çok güzel. Hı hı. Dedim ya, alışmakla ilgili. İşte bu. Yeah. <laughs>
Bir şarjör acemilik, ikinci şarjör.
Ama normal. Şimdi bullpup sehpadan atıyorsun ve çok rahat bir konumda değilsin. Ama şu anda artık ortadan tüm puanları alacak şekilde atış yapabiliyorsun. Bu da hem atıcının silaha uyması gerektiği, silaha alışması gerektiğini de göstermiş oluyor. Yani silahı eline alır almaz şak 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 12'den vurulmuyor. Oho! <laughs> Ortayı kırptın ya. Bitmedi mi ya?
Vallahi iyi attım ha. <laughs> Ya bu arada arkasını görmeye başladım. <laughs>
<laughs> Normal. Ha, bu biraz çizgi oldu.
Evet.
Bu biraz sağa doğru çizgi oldu. Diğerlerine yakışmadı söyleyeyim şimdi. Bitti hella.
Bitti ha, yeter artık yani.
1-2'de keyif atışı yapalım dedik. Mesafe yine her zamanki gibi yaklaşık 40 metre. Bir kendini resetleyen hedefimiz var. Bir de patlayan hedeflerimiz var. Hazır mıyız biraderim?
Evet.
Aa, bu dönmedi ama. Bu haksızlık.
Bu kadarını boş ver de yamuldu yalnız gene. <laughs> Evet, resetledin kendini. <laughs>
Hedefimiz kendinden geçti. Ben direkt patlayan hedefe sıkam o zaman.
O zaman sol tarafa alıyorum.
Sola mı alıyorsun? Peki.
Soldayım.
Hazır mı?
Evet.
Hayır.
Koy. <laughs> Ne? <laughs> Hoppala.
Bu güzel patladı şimdi.
Güzel patladı.
Diğerini atıyorum.
Evet. Oba. Bu da güzeldi.
O zaman ben resetleyene birkaç daha atacağım ya müsaadenle.
Hadi buyur. Şöyle aldım orayı.
Bu sefer sağdan başlayayım. Belki soldan başlayınca ondan olmuştur.
Pek fark edecek gibi değil.
<laughs> Evet. Şaftı kaymış hedefimiz.
<laughs> Tahterevalli oynuyor <laughs> şeylerle. Evet, sağdan başlamak lazımmış.
Ha gayret. Sonuncuyu da vurabilirsem. Ehe.
Evet.
Ulan son atış var ya. Son atış bir şarjörde.
Hoppa.
İşte bu. Tek şarjör biraderim.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
O zaman sıra sende. Kapatma. Ehe. Gerek kalmayacak avantajı herhalde. <laughs> Evet. Demek ki sağdan başlayacağız. Soldan dengeyi bozuyor. Hı hı. Şön. <laughs> Aa, olmadı. Biri düştü tekrar aşağı.
Terbiyesiz.
Resetledim. <laughs> Patlayan hedefe geçelim. Ne yapalım birader? Bu da böyle işte biliyorsun.
Ben bunu bir elden geçireyim en iyisi.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazır. Güzel.
Oha, bu güzeldi işte.
<laughs> Şöyle bir geri zoomlama yapayım mı? Sen devam mı ediyorsun? Neyse devam et.
Sen ha, zoomla canım, ben öyle atmaya devam edeyim. Şarjör bitsin maksat.
Şarjör bitsin yazık.
Bir sağdan bir soldan vurayım bir de.
Tamam bir de öyle dene. Belki dengeyi öyle tuttururuz. Şimdi esas soru hangisi?
Sağdaki.
Evet. Ha gayret.
Çok heyecanlandım. Evet.
Evet. Son atış.
<laughs> Son atış.
Aynı durumda dolduk. <laughs> Dolduk ne lan? Olduk.
İşte bu. Mesafeyi zoomlayarak geri gösteriyorum.
Evet, yine aynı şeyi yaptık bak <laughs> bir şarjörde. <laughs>
Bir şarjörde hemen hemen çift spin attırdık.
Evet.
İki de patlayan hedef vurduk.
Evet, öyle oldu yani. Spini de istemeden attırdık ama olsun artık.
Olsun. O zaman artık sırrına geliyoruz. Şarjörleri düşürdün ya lan. Evet değerli dostlar, bir diğer ürün tanıtım, test, inceleme vesaire videomuza da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kral Silah Sanayi'ne bu silahı test edebilme ve sizlere sunabilme imkanı verdiği için teşekkürler. Gördüğümüz kadarıyla 4 şarjör net atışı var.
Evet, net.
6 şarjöre kadar atışlara devam edebiliyor. Grupman olarak 25 metrede gayet tatminkar. 50 metrede de gördüğümüz 12 atışın bazen aynı delikten geçtiğini bile gördük.
Çok güzel atışı var, evet. 50'de de gerçekten.
75 ve üstünü şu an denemedik. Poligonumuzda halen çalışmalar devam ediyor. Onun için biraz sıkıntımız var. Ama keyif atışlarında, plinking denilen atışlarda falan gayet keyifli kullanılabilecek bir silah. Sonradan ilave edilen dürbün yükseltme, daha doğrusu ray yükseltme aparatı çok iyi düşünülmüş. Eğer bu tip bullpup silahlardan alıyorsanız dürbün ayaklarını da ekstra high olarak alırsanız iyi olur. Buradaki bir diğer püf nokta, üzerindeki ray yükseltme aparatı da 22 mm. Dolayısıyla 11 mm ayağınız varsa bunda da 22 mm'ye çevirmeniz lazım. Ekstra high ve 22 mm bir ayakla gayet keyifli, güzelce kullanabilirsiniz. İlk etapta bullpup olduğu için nişan almakta ve netlemede birazcık sıkıntı olabilir. Biraderin 50 metredeki ilk atışlarındaki o dağılma ondan kaynaklandı ama sonra gördünüz atışları gayet net oldu.
Evet.
Alacak olanlara, kullananlara hayırlı olsun diyoruz şimdiden. Ara beni sokmazsa iyi olur canım.
Sokmaz sokmaz. O artık seninle duygusal bir bağ kurdu.
Ha, her geldiğimde beni ziyaret ediyor bu arkadaş.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Buyur biraderim, senin diyeceklerin var mı?
Diyeceğimiz genellikle tüfeklerde birazcık daha görüntü değişik olsun, alışılmışın dışına çıksın, daha da hoş görünsün gözüme diyenler için farklı bir alternatif sunmuş Kral.
Evet.
Hem bullpup hem birazcık daha böyle fütüristik bir yaklaşım sergilemiş kasasında özellikle.
Evet.
Görüntü olarak güzel, kullanım olarak da rahat. Biraderin dediği gibi bullpup normal tüfek arasında geliş gidiş yapan arkadaşlar belki alışmakta zorlanabilir ama her halükarda bir iki şarjör sürer.
Bir iki şarjör sürer alışma.
Atışlar stabil, güzel, hoş. Yani hedef atışlarında da gördünüz zaten. Hiç ıska geçmedik. Alıştıktan sonra da çok daha rahatlıyorsunuz.
Yani.
İnşallah daha böyle güzel modellerle Kral kendisini, takipçilerini, sevenlerini sevindirmeye devam eder diyelim.
Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. İmkan, zaman buldukça sizlerle olmaya devam edeceğiz. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın.
Beğenin ya. Yani sonuçta iyidir yani.
<laughs> Paylaşabilirsiniz. Çok seviniriz onun için de.
Evet.
Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.